Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kaza yaptık. Motorun durumunu göstereyim. Bu sefer fazla bir şeyimiz yok. Yolda giderken adam aniden kapıyı açtı. Fazla bir şey yok dediğimiz ön fren maleti komple kırıldı. Ondan sonra maşalarımız yamuldu. Şimdi motorumuza tekrardan sıfır malet, sıfır debriyaj maleti, ondan sonra sıfır debriyaj zili, sıfır maşalar gelecek amortisör, ön amortisörlerimiz. Motorumuz vallahi bugün işte tüm parçaları yeniledik. Bir depo kaldı yenilenmedik. Hemen motorumuzu detaylı çekelim. Ondan sonra gün gün gelecek. İnternetten şu anda sipariş ettik. Bir saniye. İnternetten sipariş ettik maşalarımızı. Karşı taraf ödüyor yine. Yani motor şu şekilde ön maşalar yamuldu. Ondan sonra burası tam tutmuyor. Egzozumuz zaten kırık. İyi, fazla bir şey olmadı Allah'a şükür. Bu şekilde. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi devamı gelecek, part part çekiyoruz. Flaşımızı o alıyor. Part part çek, geri kalan da yarın parçaları toplarken çekeceğim. Takipte kalın. Şimdi devam ediyoruz. Siz tabii hızlı izleyeceksiniz ama bu benim 3 günüm alacak çünkü internetten sipariş ettik. Evet, şu anda maşalarımızı sipariş ettiğimiz için 2 güne gelecek. 2-3 güne. O yüzden şimdiden şu kilometreyi kafalı mafalı sökeceğiz. Şuraya maşallah. 3 4 5 ve de 6. İlk baş bunları sökeceğiz. Hemen alet edevatlarımızı alalım. Yapmamız gereken ilk baş kafalı çıkarmak için bunlar. Far tesisatını galiba komple bir daha sökeceğiz. Karşı tarafı da aynı şekilde sökeceğiz. Şu an tek kişi olduğum için hani komple hani altında savunma onu da tutmam gerekiyor.
I'm a player, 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 player. I just sail from me.
Aynı taraf karşıya söküyoruz.
Player, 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 player.
Şimdi kafalımızı çıkardık.
Use my choice.
İbremizi de alıyoruz.
I'm a killer, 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 killer.
Aa bak burası da çatlamış. Bunu görmemiştim ve şu an gördüm. Vurunca bu yamulmuş. Hemen bunları komple bir inceleyeceğim. Onu değiştiririz. Hemen ibremizi çıkardık. Şöyle bir şey yapacağım. Komple buradan sökeceğimi hani şunları çıkarırım. Daha mantıklı geldi. Bu arada bunlar patladı. Ben bunları çıkarmıştım bir tanesini de almadım daha. Onları da alırım. Amerikan da yapabiliriz. O videoda gelebilir. Hemen bunları da sökelim. Lan tek elle bir şey yapılmıyor ya. Vallahi ya tripod lazım ya kameraman. Bunu çıkardık. Soketli zaten. Sonra bunları çıkarıyoruz. Bir bu, bir bu. Bunlar da farımızı tutan. Yalnız bunun tesisatı buraya bağlı. Bakalım nasıl yapacağız. Tesisat açmak istemiyordum ama galiba mecbur açacağız. Egzozumuza kaynak videosu da gelecek. Bir projem daha var. Onu da sizlere çekeceğim. Oh, bayağı sıktık. Şimdi diğer tarafa gevşetelim.
Playa, playa, use my joystick.
Bunu çıkardık. Soket zaten. Sonra bunu çıkarıyoruz. Bir bu, bir bu. Bunlar da farımızı tutan.
Killer, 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 bang, bang,
Yalnız bunun tesisatı buraya bağlı. Bakalım nasıl yapacağız. Tesisatı tekrar sıkıyoruz. Yalnız burası açılmıyordu. Bakalım nasıl açacağız. Oraya lokmayla da yapabiliriz. Cır cır.
bang, murder, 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 murderer.
Elimiz de şu an sıkılıyor.
Killer, killer, bang, bang, ba, bang, bang.
Şimdi yapmamız gerekiyor ama buranın vidası da çıkmış. Bak gaz telimize takılı kalır. Boşalabilir. Onu ilk baş bir yere aktaralım. Ondan sonra yapalım. Bunu da gevşettik. Da yağ akabilir. Aman aman. Hemen arkadaşlar orası akmadan akıyor zaten. Kaldırayım. Yağımızı sildik. Şimdi burada içine bir delik var. Bunu buraya takıp bantlayacağız. Ki düşmesin, çıkmasın. Veya da buradan mı komple söksem? Dur bakalım burası sökülüyor mu? Hiç oynamıyor. Dur bakalım.
Burayı bağlayacağız. Şu anda bunları bu şekilde ayarladık. Buraya da su girmesin diye soketleri bunları. Şimdi bunu sökeceğiz. Sonra burayı ayarlayacağız. Çünkü debriyajımız tam basmıyor. Gaz kütüğümüz oynuyor. Zaten çıkmış. Burayı da gevşettim. Şunu çıkaracağız. Şimdi bir de kütüğümüzü sökeceğiz. Hemen şuradan. Odaklamadı. Birinci vidamız. Düşmesin. De altta burada var. Buradan şu anda hemen kamerayı kapatayım. Vidalarını çıkardık. Hemen gaz kütüğümüzü de bir çıkaralım. Bu da bayağı eskidi. Bunu da değiştirmek lazım. Bu orijinali zaten. Şunu da hemen kaynamış artık oraya. Zaten bu buradan çıkıyormuş gerçi. İki vidalıymış da sıkıntı yok. Hiç vurmaya da gerek yok. Gerçi ben niye böyle yaptım ki zaten ha, vuracağıma böyle de sökebilirdim. Gerçi parçamızı da buraya koyalım. Şimdi debriyaj maletimizi de söküyorum. Düştü düşecek aşağı, hala da cebelleşiyor burada. Hemen vidaları alalım. Onları da şuraya. Diğer vidamız burada. Debriyajımızı da söktük. Soketi de çıkardık. Şimdi aynamızı sökelim. Şimdi debriyajı falan ayarladık. Burayı söktük. Aynayı çıkardık. Şimdi tekrardan bunu sökeceğiz. Bu da aynı şekilde. Arkadaşlar şimdi motorumuzu şu şekilde yaptım. Ön takımı komple topladım. Maleti taktım. Şu an gitmem gerekiyor çünkü motor lazım. Bunu da bağladım. Şu an bu buraya bağlı.
Sıkıntı yok. Bakalım toplama videosuna devam. Kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Bursa Moto Garage. Bir de normal kendi sayfam Kadir Ekim alt tire. Mis. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şu anda dükkana geldik. Bu sıfır olan maletimiz. Gözlükler buhar yaptı. Oo, bayağı gitti lan.
Allah Allah.
Bu eski olan malet. Evet, şimdi bunun takımını yapacağız. Geri kalan ne kaldı? Geri kalan da yarın inşallah tekrar devam edecek videoya. Tabii siz 10 dakikada izleyeceğiniz hepsini bir günde.
Tabii mis gibi.
Biz 2-3 günümüz alıyor. Şimdi hemen şuradan uzanamıyorum. Şimdi ilk bunun burasını söküyoruz. Vidalarını. 8 anahtarla. Berk gözük bakayım. Kafan gözüküyor sadece orada.
Evet arkadaşlar ben <laughs> saçımı kestirdim ya. Abi canımız.
Süper.
Tabii.
Ben videonun girişini çektim oğlum. Ben videoları çektim. Sökerken bakarken.
Aa.
Sen yoktun ya.
Evet arkadaşlar bir videoda çıkmadım. Büyük bir mucize bile.
Evet, şimdi tekrar kameramanımızı aldık. Berk devam ediyor çekime. Şimdik bunu buraya. Bunu da böyle yapıyoruz. Eyvah, anahtar düştü.
Böyle işlerde arada sıra böyle ufak tefek incelmeler, takılmalar olabilir.
Bunu buraya sıkıyoruz. İki bir zaten bir şey alyan düştü, bir de anahtar. Alyan ne lan? Sıfır güzel oldu ha. Bir de şunu zaten buraya yanaştıralım. Miko. Değil mi lan?
Aynen öyle.
Şimdi nerede? Durdurabilirsin ben.
Ha?
Şimdi Berk'te sıra. Sen onu eline sıkana kadar ben de şunu.
Şimdi asker.
Burası tamam. Al Berk. Yanlış yere sıkıyorsun oğlum. Niye yanlış ha? Niye öyle uğraşıyorsun?
Dur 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 ben.
Alttan başla komple. Niye yarım yarım uğraşıyorsun?
Millet görsün. Dur bakalım gözlerim gelmiyor zaten.
Oğlum bırak bir bak. Aga gözleri görmesine gerek yok. Buradan başlasana.
Gözlerim iyice görmüyor. İyi oldu ha.
Mükemmel. Oldu.
Şimdi kırılmaz.
Ama bomboş böyle lan.
Bakayım.
Süper. Mükemmel oldu. Ön freneyi Berkay'ı arayalım. Yağımızı getirsin.
Aynen öyle.
Yağımız oraya bedava geliyor. Şuraya bunu takacağız, sabitleyeceğiz şimdi. Yavaş yavaş bu şekilde toplamaya devam. Evet arkadaşlar, bu arada soketleri takmayı unutmayın.
Bunlar ne peki?
Şimdi burası.
Kargo.
Evet. Şimdi bunu komple kesmemiz lazım. Aa, yok mu? Sanki kendisi kaldı. Ha? Şimdi bunu söküyoruz. Bakayım biliyor musun? LCY2'de karşılaşmıştık. İki kişilerdi. LCY2'de kıyafet değiştirmiştik.
Tamam.
Onu görmüştük hani iki tane. Motorcularla takılıyorduk sınıfta.
Bilmiyorum olmuş. He.
Sen olsun.
Allah Allah.
Evet.
Ha, şimdi hatırladım.
Günaydın. Şimdi ilk öncelikle bunu. Şimdi şunu takıyoruz. Hadi bismillah. Evet, gitgide zorlaştı. Şimdi bunu halledeceğiz bu şekilde.
Bu da mı kırıldı?
Yok, söktüm onları. Şimdi telimizi buradan aldık. Şuraya takacağız. Gel. Bak şuraya dur. Biraz zor olabilir. Bu çok küçük çünkü. Şimdi bunları da ilk baş bir gevşetelim. Evet, şimdi telimizi çekelim. Telimizi çektik. De şurada bir beklemen göstereceğim.
Şimdi kameran çok iyi çekiyor lan.
Ne?
Kameran çok iyi çekiyor.
Hassasiyeti var işte sadece. Şuraya ilk başa oturtayım, ben sana göstereceğim. Heh. Şurada küçük bir delik var. Sökerken zaten çekmiştim.
Nereye gösterelim arkadaşlara?
De şurada hemen oraya oturtturuyoruz. Tak tak.
Finish.com.
Şimdi finish'ten önce şunları oturtalım. Heh. Okey. Kapalı, açık, kapalı, açık. Mükemmel. Neymiş Berk?
Mükemmel.
Şimdi bunu sıkmamız kaldı. Evet, şimdi fren yağımız.
Evet.
Berk de oradan üstündeki vidaları söküyor. Motorumuzu bu arada bastım önünü.
Biraz değişiklik olsun istedik arkadaşlar.
Komple çıkaracağım onları.
Tamam bunları bir geliştireyim.
Kafalık otursa var ya, bebek gibi olur be. Hazır basmışken aslında fotoğraf çekimleri yapabilirim. Yarın da diğer amatörleri bir çıkarsam. Furkan'dan fındıkları bir alsam. Piu. Zaten cumartesiye kadar motoru kullanmayacağım. Maçlar falan gelecek anca. Zaten maçlar gelince mecbur sökeceğim.
Ya aynen.
Zaten yağmurlu hava bu hafta. Şu anda Berk orada sökme işlemi yapıyor vidalarını. Şimdi fren havası nasıl alınır onu da göstermiş olacağız. Evet, hem fren havası almayı hem de ön fren yağı değişimini gösteriyor.
Bu doğru değil mi?
Bu ne oğlum?
Rengi bu muydu?
Böyle rengi yoktu ki oğlum.
Gerizekalı bir şey karıştırmadı değil mi?
<laughs> <laughs> Bu ne oğlum lan?
Yapar mı yapar bu manyak.
Böyle değildi ki oğlum bu.
Var ya ham madde kokuyor ya. Berkay'ın köpük izolasyonda karıştırmasın sakın.
Karıştırdım.
Bu arada bunu Berkay'dan aldım. Hani fazla güvenmiyorum Berkay'a. Buradan da ona selam olsun. İnşallah doğrudur. Yoksa bitti. Şimdi havasını böyle alıyoruz. Sıçrama olayı olabilir. Bakın. Çoğu kişi alttan almaya çalışıyor. Halbuki açık olarak böyle alınıyor fren havası. Bakın gitgide azalacak zaten ya. Sıçrıyor. Normalde sıçrıyordu da hayret sıçramadı bu sefer.
Ya değil ki bu kıçısın oğlum.
Ön fren merkezini kilitleteceğiz bir daha. Oğlum ham madde var ya onlarda bir de yeşil. Gerizekalı bir de. Başladı yavaş yavaş. Alttan salmıyor değil mi lan? Yavaş yavaş biraz daha sertleştirelim. Üstüne yağ ekleyeceğiz biraz daha. Elim bak uçlar.
Bence ya değil.
Şimdi orada azalıyor çünkü. Biz koyuyoruz. Pompalı çekelim açık ya.
O cümleyi bir kere daha kuruyorsun. Ne yapalım? Kısmet değilmiş.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler öldüğüm.